Kuzey Denizleri Enerji İşbirliği'ne dahil olan 9 ülke, 2050 yılına kadar toplamda en az 300 GW kapasiteli açık deniz rüzgar enerjisi kurmayı hedeflediklerini açıkladı. Resmi gazetede yayımlanan ilana göre toplam 1200 MW gücündeki bağlantı kapasitesinin tahsisi amacıyla 5 rüzgar enerjisine dayalı yarışmanın başvuruları 21 Ocak 2025'te 10-12 saatleri arasında alınacak. Birleşmiş Milletler, ülkelerin sera gazı emisyonlarını azaltma hedeflerinin dünya çapında yıkıcı etkilere yol açacak küresel ısınmayı önlemek için gerekli seviyeye ulaşmaktan uzak olduğunu açıkladı. Uluslararası Enerji Ajansı'nın Enerji Teknoloji Perspektifleri 2024 raporuna göre küresel temiz enerji teknolojileri pazarının önümüzdeki 10 yılda büyük bir ivme kazanarak 2 trilyon dolarlık bir hacme ulaşması bekleniyor. Enerji Ekonomisi ve Finansal Analiz Enstitüsü tarafından yayımlanan bir analiz, döngüsel ekonomik risklerin temiz enerji finansmanını destekleme potansiyeline dikkat çekiyor. Wood Mackenzie'nin en son analizine göre küresel ısınmayı 1,5 derece hedefiyle sınırlamak için mevcut çabaların hızlandırılması şart. Sürdürülebilir Ekonomi ve Finans Araştırmaları Derneği yayınladığı Atıl Varlık Riski ve Fosil Yakıt Yatırımlarından Çekilme Eğilimi BIST 100 örneği başlıklı raporunda Borsa İstanbul 100 endeksindeki şirketlerin fosil yakıtlara bağlı yatırımları nedeniyle ciddi finansal risk altında olduğunu açıkladı. Cumhurbaşkanlığı 2025 yıllık programına göre Türkiye'nin toplam enerji kurulu gücünün yıl sonunda 122.289 MW'a ulaşması beklenirken, yenilenebilir enerjinin bu güce katkısının %61,2'ye çıkması öngörülüyor.